Ray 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 ray. Ray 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 ray. Boya olmuş ya. Boya astar gelmiş. Hı. Neyse. Neyse anasını satayım. Umrumda değil. Aleykümselam Ferhat, hoş geldin. Böyle umrumda değil. Böyle sevginin kaderine isyan edenin umrumda değil böyle sevdanın. Umrumda değil böyle sevdanın. İyiyim Ferhat, sen nasılsın? Ra ra ray, ra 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 ray, ra ra ra. Da ra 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 ram, da ra ra ray, ra ra ray, ray. Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Sen sevmeye yakışırsın ah. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Sevecekse beni öyle sevsin. Bence aşkın ta kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. La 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 ray ray la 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 la. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün, ölsün.
Yalan gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Ah, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Ah, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse dert senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Ah, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Yayınlarımız çok düştü. Altın kapılarımız mahvoldu. Ah mülayim. What abi? What? Ups, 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 ups. Şimdi yazsam olmuyor. Kalksam olmuyor. Olmuyor be Fuat abiciğim. Arıyorum seni yar, gözlerim sana ağlar. Ray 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 ray. Seviyorum seni yar, gözlerim sana ağlar. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Bir kere de aşka ihtiyacın olsun. Bir kere de gözlerimde son bulsun. Bir kere de aşka ihtiyacın olsun. Laftan anlamaz bu taş kalbim. Bir kere de aşka ihtiyacın olsun. Bir kere de aşka ihtiyacın. Ra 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 ray. Sağ ol Boran'ım, hoş geldin. Ray ra ray ra ray ra ray ra ray. Laftan anlamaz bu taş kalbim. Bir kere de hiç dizi izlemiyorum Boran'ım bu aralar ya. Kaç seneden beri izlemiyorum hiçbir şey. Aşka ihtiyacın olsun. Böyle bir şey YouTube biliyorum da YouTube görüyor zaten beni. Bir de hiç dizileri çekemem. Diziyi biz yapıyoruz zaten Boran'ım. Eşref Rüya biz olmuşuz zaten. Haksız mıyım? Biz de bir Eşref'ük. Biz de bir rüya yok. Rüya gibi hayat yaşıyoruz. Gideceğim şimdi ya. Az evdeyim. Kafama göre keyif yapıyorum. Allah. Vay. <laughs> İşe gideceğiz bu arada. Aa, sen de sabahladın ha. İyi. Vay be. Sabaha kadar oturdun ha. Dın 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 dın. Ray ra ra ray ra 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 ray ra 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 ray ra ray ra ray ra ray. Ray ra ri ray ra ra ri ray ra ra ri ray ra ray ri ray. Yalan, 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 yalan. Yat da uyu Boran'ım. Uykusuz kalma.
Yalan, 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 yalan. Da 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 da, taktığımız başlara taç yaptığımız. Ray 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 ray. Bile bile kandığımız ölüm gerçek ömür yalan, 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 yalan. Lay lay lay, yandığımız başlara taç yaptığımız. Ray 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 ray, bile bile kandığımız. Da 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 day da day da day da day. Da da. Yalan, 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 yalan. Bile bile kandığımız, başlara taç yaptığımız, bile bile kandığımız, başlara taç yaptığımız, rüyasına daldığımız, la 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 la.